Oğlum sizinle binalarımız farklı ya. Farklı binaya gelmişim. Üst kata nasıl çıkacağım?
Lan biri geliyor. Geliyor geliyor.
Nadir o.
Yok yok, nadir değil.
Hayır hayır geliyor. Arabanın yanında.
Burada araban orada mı?
He.
Konum attığım yere değil mi?
Yok.
Bomba atıyor Sercan. Onun bir baygını var değil mi?
Lan yaktı beni.
Ben de yanıyorum.
Samet beni kaldırsana.
Gel.
Hadi oğlum.
Sisledim ben.
Öldü. Vallahi öldürdüm. Camın aşağısındayım lan beyler. Aşağıdayım.
Ah be.
Olamaz ya.
Aşağıdayım ya. Adamı öldürdüm. Birini aldım ama. Birini aldım.
Olamaz ya.